Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tam 31 tane Antep fıstığı yiyeceğiz. Evet, yanlış duymadınız, 31 tane. Şurada tam görüyor musunuz bilmiyorum ama tam bu kadar açtım sizin için. Bunların hepsini yiyeceğim. Birinci. Altıncı. 8. 10. Yere düştüm, neyse boş verin. 12. 13. 14. 15. Yere düşen şey yaparsanız 30 tane ödersiniz. Ben bir tane daha açayım o zaman. Bulabilirsem açarım. Bir saniye. Bir hemen açayım. Açabilirsem, boşluğu yok bunda. Ha, şurada varmış bir tane. Ha. Arkadaşlar hemen durun, canı sıkılmasın. Ah, açılmıyor. Ya yok mu lan hiç? <clears throat> Ha, durun. Bir dakika, boş verin şimdilik. Kaç tane katılan ya? <clears throat> Siz yorumlarda yazın. En son bir tane yiyeceğim, merak etmeyin. <clears throat> Kaç oldu ya? Kaç tane kaldı? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaç tane yemişim? 23 tane mi yemişim? <clears throat> 24, 25, 26, 27, 28. Bu üç tanesini kafaya gömeceğim. Evet. <clears throat> Koy bunları. Bu bayağı güzel. Şimdi bunu açalım, durun. Ne işte olursa. Çok az boşluğu var ya. Şu kadarcık boşluğu var. Ya böyle bir şey olacağını tahmin edemezdim. Ya tırnağım gitti ya. Açılmıyorlar. Allah Allah.
Oğlum. Açılmıyor. Oğlum artık ben bunu açıp geliyorum hemen, siz bekleyin. <coughs> Evet arkadaşlar, sonunda buldum. Şekilde gibi. Tam 31 tane. <laughs> Evet, 31 tane Antep fıstığı yedim. Bu videoda, başka videoda ne yapayım, yorumlarınızı yazın. Görüşürüz, bay bay.